Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde dört artı bir ayrı mutfak, akıllı konsept, ultra lüks bir villa tanıtacağım. Yerden ısıtmalı arkadaşlar, müstakil havuzlu, gerçekten keyifli, kullanışlı bir yapı. Caddeye çok yakın, ulaşım anlamında problemi olmayan bir bölge, alışveriş noktalarına yakın, denize yakın, dört artı bir ayrı mutfak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok geniş bir verandası var. Yani burada keyifli zaman geçirebileceğiniz o kadar çok alan var ki. Burada kendine ait bir havuzu var. Havuzla salon arasındaki mesafe gayet ideal arkadaşlar. Kapıdan çıktığınız zaman direkt havuza gelmiyorsunuz. Güneş kırıcılar çok güzel bir şekilde planlanmış. Burada yine şerit ledler kullanılmış. Spot aydınlatmalar var güneş kırıcıların içerisinde. Yani çok keyifli, güzel bir villa. Büyük. İçeri girince de göreceksiniz. Ayrı mutfak çok büyük bir avantaj. Mutfak büyük bir mutfak. Salon büyük, odalar geniş kullanışlı. Bakın buralar gayet geniş. Yani orada zaman geçirin, burada zaman geçirin. Arkada yine barbeküsünü tasarlamışlar. Güneş kırıcılar böyle komple devam ediyor. Bakın bina buradan da çok güzel ışık alıyor. Yani arka cephesi <laughs> dahi çok güzel güneş alıyor, ışık alıyor. Yani o anlamda hiçbir eksiği yok. Burada barbekünüz hazır. Mutfaktan buraya çıkışımız var. Buraya çok güzel servis de yapabilirsiniz. O anlamda hani mutfaktan her şeyi buraya uzatabilirsiniz. Buraya bir masa kurarsınız. Burada da keyifli zaman geçirebilirsiniz. Yemeğinizi burada yiyebilirsiniz. Geniş bir veranda alanı var. Yani tam müstakil havasında bir ikiz villa şeklinde tasarlanmış iki adet villamız var burada. Fiyatları on üç milyon iki yüz elli bin lira. Ciddi bir pazarlığımız var. Bütün resmi evrakları tam. Kat mülkiyetli arkadaşlar. İskanımız, her şeyimiz hazır. Cins değişikliği dahi yapılmış. Kat mülkiyetli dört artı bir ayrı mutfak, çift teras villalar. Direkt salon mutfağa girmedik. Gördüğünüz gibi bir hol karşıladı. Burada çok güzel bir portmanto alanımız var. Vestiyerimiz, aynası vesaire, her şey çok güzel. Burada cam kapaklı da bir dolap uygulaması yapılmış. L E D ışıklarla da desteklenmiş. Koridorda yine L E D aydınlatmalarımız var. Yerden ısıtmalı bir yapı arkadaşlar. En büyük artımız bu. Büyük kullanışlı bir salonumuz var. Salonda da bu villaya özel, bu salona özel gördüğünüz gibi duvardan duvara bir T V ünitesi tasarlanmış. Gerçekten çok şık olmuş. Şerit böyle ledlerle de desteklenmiş. Cam kapaklı dolaplar. Yani salonun büyüklüğünü görüyorsunuz. Kare bir salon. Çok şık bir avizemiz var. Gün ışığı ledler kullanılmış. Burada da yine ledler ve spot detaylar var. Buradan direkt havuza da çıkışınız var arkadaşlar.
Yani keyifli güzel bir villa arıyorsanız bu fiyata bu villa kaçmaz. Yani etraftaki diğer villalarla kıyasladığımız zaman hem metrekaresi çok çok iyi bir villa. İşçiliği çok güzel, malzeme kalitesi güzel. E, cadde, önünüzü yolu gördünüz, yolları falan her şey yapılı. Herhangi bir eksiği yok arkadaşlar. Bütün resmi evrakları da tam. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. D O F Gayrimenkul Onur Gümüş. Sosyal medyada Villacı Onur diye aratabilirsiniz. Burada akıllı ekranımız gelecek arkadaşlar. Onu da belirteyim. Onu görebilirsiniz. Dediğim gibi profilimde iletişim bilgileri mevcut. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Mutfağımız. Burada mutfakta yine burada da bir yemek masası alanınız var. Az önce söylemiştim. Buradan da direkt servis yapabilirsiniz dışarı. L şeklinde bir mutfak tasarlanmış. Her şeyin yeri o kadar güzel planlanmış ki mutfak dolapları tavana kadar devam ediyor. Bayağı fazla da göz var, yani dolap sayısı bayağı fazla. Burada ocağınızın yeri, davlumbazın yeri planlanmış. Bulaşık makinesinin yeri, mikrodalganın, fırının, buzdolabının, her şeyin yeri hazır arkadaşlar. Cam kapaklı böyle dolaplar kullanılmış. Dediğim gibi yukarı kadar devam ediyor. Hem burada led ışıklar var, hem yukarıda led ışıklar var. Yani çok büyük de bir mutfağımız var. Ayrı mutfaklar bazen küçük olabilir ama burada mutfağımız da büyük tasarlanmış. Salon büyük, mutfak büyük, odalar geniş, kullanışlı, çift teraslı bir villa. Burada da alt katta merdiven altında bir adet Hilton lavabo ve tuvalet detayı var. Burada da makine için bir tesisat bırakılmış ama orta katta zaten makinemizin yine yeri hazır banyomuzda. Basamaklarda led aydınlatmalar kullanılmış. Sensörlü ledler arkadaşlar. Böyle yukarı çıktığınız zaman da bir tane ebeveyn banyolu yatak odamız var. İki tane normal odamız ve bir normal banyomuz var ortak kullanım. Bakın burası ana yatak odamız. Odayı görüyorsunuz. Büyük, kullanışlı bir yatak odası. Fransız balkon detayı var. Burası yatak başlığını çok güzel tasarlamışlar. Yat, apliklerini falan her şey hazır. Hiçbir eksiği yok. Burada bir balkonumuz var. Şöyle bu odaya ait bir balkonumuz var arkadaşlar. Çıktığınız zaman karşıda sitenin havuzunu görüyor zaten. Burası ebeveyn banyolu yatak odamız. Ana yatak odası. Bakın odada her şeyin yeri hazır ve planlı. Burada şık bir Hilton lavabomuz var. Tuvaletimiz var. Kapının arkasında da şöyle hemen gösterelim. Duş alanımız var. Yani banyoda burası ebeveyn banyosu ama her şeyin yeri hazır. Dediğim gibi havalandırma için de cam bırakılmış. Fiyatımız on üç milyon iki yüz elli bin lira. Çok güzel bir pazarlığımız var. Bunun altını çizeyim arkadaşlar. Yerinde gelin görün. Anlaşmama imkanımız yok. E bütün resmi evrakları tam. Bu güzel bir artı.
İlk ikinci yatak odamız. Buraya dolabınızı yaparsınız arkadaşlar. Yatağınızı da buraya çift kişilik yatağınızı koyarsınız. Televizyonun yeri, klimanın yeri. Klimalar komple merkezi sistem çatıya toplanmış. Yine burada da led aydınlatmalar var. Balkona çıkışımız var. İki odanın ortak kullandığı boydan boya büyük de bir balkonumuz var zaten. Çıkınca göreceksiniz onu. Yerler komple altmışa yüz yirmi seramik arkadaşlar. Uzun ömürlü olsun diye böyle bir tercih yapmışlar. Üçüncü yatak odamız. Yine buraya çift kişilik yatağınızı koyun. Klimanın yeri, gardırobunuzu karşı duvara bırakırsınız. Yine gün ışığı ledler kullanılmış. Buradan balkona çıkacağız. İki odanın ortak kullandığı balkon. Zaten karşımız geniş bir yol. Devamı da arabaların bittiği nokta cadde arkadaşlar. Bakın boydan boya bir balkonumuz var. Geniş de kullanışlı bir balkon, yani dar değil. Bütün odalar balkona çıkıyor. En üst kattaki odamızda da terasa çıkıyor. Çift terastan oluşuyor. Fiyat on üç milyon iki yüz elli bin lira. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D O F Gayrimenkul Onur Gümüş. Sosyal medyada Villacı Onur diye aratabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir, sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Ortak banyomuz, Hilton lavabosu, duşu, havalandırma için cam bırakılmış. Burada tuvaleti ve kapının arkasında çamaşır makinesinin yeri, termosifonun yeri, her şey planlı. Alt kattaki tuvalete de yine makine için tesisat bırakılmış. Yani basamaklar böyle ferah, çok dik değil, rahat rahat tırmanabiliyorsunuz, çıkabiliyorsunuz. L E D aydınlatmalarla desteklenmiş. Çift terastan oluşuyor. Keyifli, güzel bir villa, yerden ısıtmalı, akıllı ev sistemiyle yapılmış. Uzaktan evinizi de kontrol edebiliyorsunuz. Bakın burası ilk terasımız. Arkaya bakan teras. Buranın zaten üzerine pergüle ile kapatacaklar. Şuradan bir gösterin Elif Hanım. Yani şu gördüğünüz pergülelerin aynısını buraya da yapacaklar. Çünkü müteahhit firma aynı firma. Denizde görünüyor. Çok parlıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın burası üstü kapanacak. Cam balkonla kapatırsanız oda gibi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Işık inanılmaz rahatsız ediyor. Çok güzel. Güneş alıyor ev. Yani aydınlık bir ev, ferah bir ev arkadaşlar. Onu belirteyim. Burası diğer bir ortak banyomuz. Hilton lavabosu, tuvaleti ve duşu gördüğünüz gibi gayet ferah. Havalandırma için yine cam bırakılmış. Fiyatımız on üç milyon iki yüz elli bin lira. dört artı bir ayrı mutfak, müstakil bir villa alacaksınız. Bence bu rakam kaçmaz arkadaşlar. Odaya bakar mısınız ya?
Şuraya çift kişilik yatağınızı koyun. Gardırobunuzu koyun. Televizyonun yeri, berjerleri bırakın, makyaj masasını bırakın. Her şeyin yeri hazır ve gerçekten çok büyük bir oda. Tavan yüksekliği çok ideal ve buradan da direkt öne bakan terasa çıkıyoruz. Buranın da yine pergolesini yapacaklar arkadaşlar. Hiçbir masrafınız yok yani, sadece eşyalarınızı alacaksınız, geleceksiniz. Bakın şurada gördüğünüz pergolenin aynısını yapacak müteahhit firma. O şekilde teslim edecek. Burada da geniş bir teras var. Zaten caddeye bakıyor. Konumu, lokasyonu çok çok iyi. Pazara yakın, belediyeye yakın, marketlere yakın, denize yakın. Önünden dolmuş da geçiyor arkadaşlar. Fiyat on üç milyon iki yüz elli bin lira. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.